Bu beyaz kedi her sabah işe gidiyor. Alarm yok, patron yok ama disiplin tam. Metro gişesine geliyor, masasını pardon gişeyi kapıyor. Yolcularla tokalaşıyor, kolay gelsin bakışı atıyor. Yolcular memnun, tebessüm ediyorlar. Mesai bitince soluğu kasapta alıyor. Eti cebine koyup kaçmıyor. Yavru kedilere yemek olarak dağıtıyor. Demek ki neymiş? Çalışan kazanır. Miyav. Sahilde sessiz bir gün. Kumların üzerinde çaresiz bir yunus. Bir ayı yavaşça yürürken duruyor. Nefesi kesik bir yunus, deniz uzakta. Ayı yaklaşır. Sadece yardım eder. Gücüyle ve kalbiyle. Yunus'u denize doğru iter. Ve sonra mucize olur. Yunus özgür. Denizde zıplar. Sanki teşekkür eder gibi. Bazen dostluk türleri aşar. Bir baba aslan, yavrusuyla oynarken sadece eğlenmez, bağ kurar. Ama baba olmak her an tetikte olmaktır. Av için uzaklaştığında yavru yalnız kalır. Korku büyür. Sonra bir kükreme yükselir. Baba geri döner. O an dünya durur. Tehlike kaçar. Yavru güvendedir. Baba başını yavrusuna yaslar. Çünkü babalık her zaman geri dönmektir. Bu beyaz kedi bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Bahçede çit telleri arasında sıkışmış bir kirpi gördü. Kedi kirpinin yanına geldi. Sonra sessizce sahibinin yanına gitti ve onu kirpinin olduğu yere getirdi. Adam telleri kesti. Kirpi özgürlüğüne kavuştu. Sonra inanılmaz bir şey oldu. Kirpi yavrularıyla geri geldi. Sanki teşekkür ederim demek için. Unutma. Yapılan iyilik mutlaka geri gelir. Kartal gökyüzünde özgürce süzülüyordu. Bir anda bir karga geldi ve kartalın sırtına kondu. Kartal durmadı. Kanatlarını açtı. Bulutlara doğru yükseldi. Yükseldikçe hava inceldi. Karga nefes alamadı. Alışık olmadığı yükseklik onu bıraktı. Ve ders netti. Herkes başkasının yüksekliğini taşıyamaz. Kumların arasında çırpınan bir sazan balığı, sahilde sessizce yürüyen bir kedi. Bir anda duruyor. Kumların arasında çırpınan bir sazan balığı görüyor. Kedi tereddüt etmiyor. Balığı ağzına alıyor, suya bırakıyor. Patileriyle balığı dikkatlice göle doğru itiyor. Ve mucize oluyor, sazan balığı suya kavuşuyor. Gölde zıplayarak kediyi selamlıyor. Bazen kahraman olmak için büyük olmak gerekmez. Bir kalp yeter. Bir kedi bir köpeğin yanına yaklaşıyor. Ama bu sıradan bir ziyaret değil. Kedi köpeği dolabın yanına götürüyor. Yardım ister gibi bakıyor. Sonra olanlar herkesi şaşırtıyor. Kedi köpeğin üzerine çıkıyor. Patisiyle dolabı açıyor. Bir dilim ekmek alıyor. Ama kendisi için değil. Bahçenin köşesinde bekleyen aç bir yavru kedi için. Bazen iyilik sessizdir.